Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte WePlay'de Köstebek Kim oynayacağız. Öncelikle Köstebek Kim nasıl oynanıyor ona bakalım. Köstebek Kim'e girdik. E, burada kurallara sağ üst tarafta burada oynanış şekli ve kurallar, oyun kuralları mevcut. Şimdi burada sivil ve köstebek var. E, imposter olarak düşünün bunu ya da casus kim olarak da başka uygulamalarda oyun adı olabilir. Şimdi buradaki amaç siviller aynı kelimeyi alıyor. Size şöyle bir örnek verelim. Mesela herkes elmayı aldı. Ee, bir kişiye de yeşil elma geldi. Ama köstebek kendinin köstebek olduğunu bilmiyor. Yani kim burada köstebek, kim sivil bilmiyor. Siz de bilmiyorsunuz. Belki köstebek sizsiniz. Ee, bunu verilen diğer infolardan, diğer bilgilerden çıkarmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, bir numara gitti, dedi ki işte bu işte şeker vardır bunda. İşte ara öğün olarak kullanılabilir vesaire vesaire gibi şeyler dedi. Atıyorum üç numaraya geldi. Sıra üç numarada dedi ki bunun dedi çeşitleri vardır dedi. İşte kırmızısı vardır, işte yeşili vardır, sarısı vardır gibi şeyler söyledi. Yani bunların çeşitleri vardır dediğinde e, ona normal elma gelmiş oluyor. Sizde de yeşil elma gelmiş oluyor. Burada köstebek ya o oluyor ya siz oluyorsunuz. Çünkü diğerlerinin verdiği info ile bağdaşıyor mu, bağdaşmıyor mu? Eğer bu tarz bir info verildiğinde bir sonraki kişi sen niye çeşitleri var vesaire gibi bir bilgi verdin derse e, sonraki kişiye de yeşil elma çıkmış oluyor. Yani şöyle, ona da herkese yeşil elma çıkmış, o renkleri vardır diyen kişiye elma çıkmış oluyor. Eğer öyle bir bilgi vermezse bilin ki siz köstebek olmuş oluyorsunuz. Herkese elma çıkmış, size yeşil elma çıkmış. Biraz karışık gözüküyor olabilir ama karışık değil. Hadi hep beraber oyuna girelim ve bakalım. Şimdi şöyle, e, bu WePlay'de ben önceden de bir yıl, iki yıl önce de video çekiyordum öyle. Ama çok fazla video atmıyordum. O zamanlar odalara böyle girebiliyorduk. Şimdi odalara girenlerin seviyelerine bakıyorlar. İşte e, yeni oyuncuysa odalardan vesaire atıyorlar. Çünkü onlar sürekli köstebek kim oynuyor? İşte üç bin, dört bin oyun, beş bin oyun oynayanlar vesaire oluyor. Yakın info verenleri atıyorlar. Yani hani oyunu bilenler kalsın diye bekliyorlar. Onun için siz isterseniz izleyebilirsiniz de. Yani önce e, muhtemelen birçok odadan atılacaksınız. Bu vampir köylüde de aynı şekilde olacak. Köstebek kimde de aynı şekilde olacak. Şimdi girelim. Hatta videoyu ben burada durdurmayayım. Direkt girelim. Bakalım bizi atıyorlar mı?
İyi geceler.
Koltuklar tamamen dolmuştur. Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Hayırlı akşamlar.
Yana yana.
Şimdi girdik bu arkadaşlara.
Koltuklar tamamen dolmuştur.
Bedelini ödedik içimiz yana yana yana.
Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Bunlar çok fazla oyun oynamamışlar. Ha, ben de dört yüz kırk üç oyun oynamışım zaten. üç yüz seksen iki, altmış beş oyun. En fazla oynayan odada da benim, o yüzden atmıyorlar sanırım. Bazen dediğim gibi böyle üç bin dört bin oyun oynayanlar oluyor. Odalar, e, o kişilerle dolu oluyor. Az oyun oynayan kişileri atıyorlar hani sen yenisin vesaire diye.
Koltuklar tamamen dolmuştur. Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Şimdi oyunumuz bir başlarsa bakalım. Şunların da sesini açalım. Nedir ne değildir. Ben uzun zamandır Köstebek kim oynamıyorum. Bir bakalım.
Kendini ya.
Ne zaman güncelleme?
Benim ses yok ya bende.
Koltuklar tamamen dolmuştur.
Ses gidiyor.
Herkes lütfen en kısa sürede hazırlansın.
Telefon mu?
Burada bir tane kelime sözcüğü seçiyoruz. Herkes rastgele seçmiş. Ben şehir seçeyim öyle. En fazla seçilen grup, e, sözlük geliyor. Şimdi bize ne geldi bakalım. Müzik geldi bana. Şimdi ben buna göre infoları dinleyeceğim. Yukarıda uzak info yok.
Anda kaldırmış.
Burada
Şunları da kaldır, siz oynadınız hadi. Şu tepedekileri kaldır, kağıtları
uzak info yok. İşte böyle oyuna giriyorlar. Başka şeyle uğraşıyorlar.
kalemi. Mira. Ah, şu anda çok güzel dinlediğimiz bir şey. Kulağa hoş gelen.
Çok uzak info oldu.
Kırmızı balık derede kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Abla gecenin bir on yedisinde gözünü seveyim, hem çocuklarla uğraşıp hem oyuna girmek nedir? Kız mı erkek mi? Cevap da vermiyor. Annelik zor. Allah yardımcın olsun.
Allah'ım. Zor evet. Şimdi oradan şarkı dinlemek.
Şimdi benim infoma bakın. Ben Elif Tekin diye başlayacağım sıra bana gelince.
<clears throat> Bu arada ben şarkı söylemeyi çok severim.
Aa, sıra bana gelmiş diyeceğim.
Sesim de güzel derler. Bir sonraki elde söylerim artık.
Ha, sıra bana mı gelmiş? Neyse, mükemmel bir info verdi dört numara. üç numarada meyvelerle uğraşıyordu. İşte o kadar.
O zaman şimdi kafamız kaldırmadığı zaman şey yapalım, bir sohbet odası açalım. beş numara şarkı söylesin sabah.
Gitar.
Herkes ikiye verdi. Bakalım ne oluyor. Ona şarkı mı çıktı acaba? Sivilmiş.
Evet. <clears throat> Şimdi e, ben size ne diyebilirim? Hmm, hmm, hmm. Bende şey var. Rapçi bir gangster. Yanlış yazılmış ama ismi. Noktaları fazla.
Bak, bunlar rafları tutmaya yarıyor. Vidaları gevşerse düşer ve raf devrilebilir.
Aa, oylar bire. Hı hı hı. Evrenseldir. Hı hı hı. Oylar bire bence.
Yarine bana. Elif bir haram geceler patlat ya. Ablama bak. Hemen reis çözmüşüm bütün mevzuyu. Sen de derinsin.
Ses gelmiyor bana ya. Neden ama neden? Sana bir gün olsun gülmedi hayat. Kaderi berbat merdo merdo. Burası gurbet.
Sesi güzelmiş. Ben şu an YouTube'a video çekiyordum da buradan telif yer miyim diye düşündüm. Sonra boş ver dedim. Yersem yerim. Kesmeyeceğim, burayı da atacağım. <laughs> Ee, kim kalıyor?
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter.
Herkes şarkı söylemeye başladı.
Sessizce, kimsesizce gönderdim dudak.
Abla inşallah enişte evde değildir.
Yeter ya. Yeter, beni derbeder ettiniz burada. Altay yapacak bir şey yok. Annemiz öyle istedi. Sana oy verdik <laughs> kanka. Geçmiş olsun. Ama köstebek kim? Neyse, Elif'in sesi güzel. Elif'e gidecekseniz de bana gelin.
Ya kıyamam ben sana. <laughs> Bir şey söyleyeceğim ama ben üçü anladım, seni anladım dört numara. altıyı da anladım. <laughs> Acaba ben miyim? Ben olduğumu düşünmüyorum ya. Beni anlamışsınızdır herhalde.
Ben de kendim olduğumu düşünmüyorum. Ama şimdi bunun türleri var ya, ondan dolayı birine öbür türü mü gitti acaba diye düşünüyorum. Neyse ben Elif'e gitmeyecektim de ben dörde gideceğim ya.
E hanımlar, oturmaya mı geldik? Hadi kız neşesi. Gelin öldürün beni.
<laughs> Aşk ne demek bilen var mı? Zehir mi yoksa ilaç mı? Gece gece bağırıyorum.
Muhtemelen birine şarkı çıktı. Hepimize müzik çıktı. O da dört numara ya.
Ben yandım aşkın narına, ben yandım aşkın narına. Karıştırdın küle beni, attın yolun kenarına, attın
Ya birine şarkı çıktı, birine müzik çıktı. Yani diğerlerine büyük ihtimal. O da dört ya.
Söyle söyle de bir işe yaramıyor artık. Söylemiyorum, vazgeçtim.
Üç numara aşırı safe ya. Evrenseldir dedi. Nasıl ses yok? Geliyor mu şimdi? Bir saattir duyuyordun. Ne oldu? Altay yaz dörde verdi. Heh.
Oy vermedi. Uzattı herhalde. Evet.
Yollarına dargınım, yollarına yorgunum, gözlerine sürgünüm yar. Sensizlik bana zulüm, kalbimde açan gülüm, yar gelmezse gelsin ölüm. Feryat eden bülbüller sazım yaralı
Altıda mikrofona gir demiş. Mikrofon bende var orada şarkı.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben dördüncü kattan atlamaya gidiyorum. Yeter abla yeter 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 de. <laughs> Tamam hadi bana verin hadi kızın neşesi. Öldürün beni bitsin bekliyor insanlar ayıp.
E sana dedim gel üçe verelim. <laughs> Gelmedin.
Melodi.
Diğer kişinin kelimesi melodiymiş. Bizimki müzikmiş. Altı beş numara söyleye söyleye şarkıyı kazandı.
Geldi iyi geldi akşam akşam.
Aynen.